Ben Tayfun BAŞDEMİR. Destek eğitim ve evde eğitimle ilgili tüm ayrıntıları ele alacağız. Bu videoyu izledikten sonra bir öğretmen olarak, idareci olarak ve bir veli olarak kafanızdaki birçok sorunun cevap bulacağına inanıyorum. Ee, peki bu videoda hangi sorulara cevap bulmuş olacağız? Mesela hangi öğretmen, hangi branş öğretmeni e, destek eğitim ve evde eğitim verebilir ve kaç saate kadar verebilir? Daha sonra müdür yetkili öğretmen destek eğitim ya da evde eğitim verebilir mi? İdareciler, müdür müdür yardımcıları destek eğitim ya da evde eğitim verebilir mi? Ücretli öğretmenler, yani ek ders ücreti, karşı, ek ders ücreti çalıştırılan görevlendirme, görevlendirilenler destek eğitim ya da e, evde eğitim verebilir mi? Resen görevlendirme yapılarak destek eğitim ve evde eğitim görevlendirmesi yapılabilir mi? E, sorularına bakacağız. Daha sonra destek eğitimle ilgili e, destek eğitimle yararlanmak isteyen öğrenci için hangi evraklar gerekiyor? Hangi başvuruları nasıl yapacağız? E, destek eğitimi alacak öğren- öğrenci en az kaç saat ders alabiliyor? Evde eğitim kısmına geldiğimizde evde eğitim başvuruları şartları nelerdir? Başvuruyu veli nereye yapacak? Hangi evraklar gerekiyor? Ve hangi öğrenci kaç aya kadar raporluysa evde eğitimden yararlanabiliyor gibi e, ve daha fazla ayrıntılara bakacağız. Şimdi başlayalım. Bir, genel bir genel bilgi ve meslek dersi öğretmenleri, yani branş öğretmenleri destek eğitim odasında veya evde eğitimde normal normal müfredat dersleri kapsamında otuz saati doldurmadıysa en fazla bu otuz saati doldurabilecek kadar ders verebilir. Yani öğretmenin toplam dersi yirmi saatse o zaman on saate kadar destek eğitim ve evde eğitim verebilir. on beş saat dersi varsa on beş saate kadar ayrıca bir destek eğitim ve evde eğitim verebilir. Maaş karşılığının üstünde üstüne de destek eğitim ve evde eğitim için yüzde yirmi beş arttırımlı alır. iki. Peki sınıf öğretmenleri? Sınıf öğretmenleri destek eğitim odasında veya evde eğitimde sekiz saate kadar ders verebilir. Yalnız ayrı ayrı sekiz saat verilmez. Yani dört destek eğitim, dört evde eğitim gibi olabilir. Fakat hiçbir şekilde ikisinin toplamı sekiz ders saatini geçemez. Okul öncesi öğretmenleri, okul öncesi öğretmenleri de sınıf öğretmenleri gibi sekiz saate kadar destek eğitim verebilir. Ayrıca norm fazlası olan, bakın norm fazlası olan okul öncesi öğretmenleri otuz saate kadar destek eğitim veya evde eğitim verebilir. Tabii bu otuz saatin on sekizi maaş karşılığı, on ikisi yüzde yirmi beş artırımlı. dört. Özel eğitim öğretmenleri destek eğitim odasında veya evde eğitimde sekiz saate kadar ders verebilir. Ayrı ayrı sekiz saat verilemez. Aynı şekilde sınıf öğretmeni gibi dört saat destek olabilir, dört evde eğitim olabilir ya da altıya iki olabilir, fark etmez. Yani sonuç olarak hiçbir şekilde sekiz saati geçemez. Özel eğitim ortaokulun ortaokul otuz beş saatse, toplam ders saati oranı otuz beş ise üç saate kadar üç saate kadar destek eğitim veya evde eğitim verebilir.
Müdür yetkili öğretmenler, müdür yetkili öğretmenler destek eğitim veremez. Ancak sekiz saate kadar evde eğitim verebilir. Destek eğitim veremez müdür yetkili öğretmenler, ancak sekiz saate kadar evde eğitim verebilir. altı. Atölye ve laboratuvar öğretmenleri destek eğitim odasında veya evde eğitimde normal müfredat dersleri kapsamında kırk dört saati doldurmadıysa en fazla bu kırk dört saati doldurabilecek kadar ders verebilir. yedi. Müdür ve müdür yardımcıları. Müdür ve müdür yardımcıları destek eğitim veremezler. Destek eğitim veremezler. on iki saati doldurmayan, bakın on iki saati doldurmayan idareciler on iki saate kadar evde eğitim verebilirler. sekiz. Evde eğitim ve destek eğitim hazırlık planlamaya dahil edilir. Örneğin on beş saat dersi olan biri sekiz saatte evde eğitim veya destek eğitim veriyorsa toplam yirmi üç saat yapar. Hazırlık planlama, planlama on beş, on beş iken birdi normalde. Artık yirmi üçe çıktığı için iki saat haftalık hazırlık planlama almış olur. dokuz. Evde eğitim ve destek eğitim K B S S ek ders ödemesi yapılırken hafta içi on sekize kadarsa eğer yüzde yirmi beş fazla gündüz yüz üç koduyla, hafta içi on sekizden sonra ve hafta sonu hafta sonuysa yüzde yirmi beş fazla gece yüz dört koduyla ödemesi yapılır. İkisi de yüzde yirmi beş tabi fazla oluyor. on. İhtiyaç halinde ek ders ücreti karşılığında görevlendirme, yani ücretli evde eğitim veya destek eğitim verebilir. on bir. Evde eğitim ve destek eğitim için norm fazlası öğretmenlere resen görev verilebilir. Normal öğretmene resen görev verilemez ama öğretmen norm fazlasıysa bu öğretmenlere evde eğitim ve destek eğitim için resen görev verilebilir. Bu görevlendirmede önce maaş karşılığı normal ek ders, maaş karşılığının üstü de yüzde yirmi beş fazla ödenir. Şimdi destek eğitimi ayrıntılarına bakalım. Destek eğitim odası İl İlçe Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu, yani RAM'ın önerisi doğrultusunda, tabi okulla işbirliği içerisinde İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından açılır. Destek eğitim odasında eğitimi alacak öğrenci sayısına göre okulda veya kurumda birden fazla destek eğitim odası açılabilir. Açılış onayları açılacak her bir destek eğitim odası için ayrı ayrı olacak şekilde ve bir defa alınır. Fiziki şartlar nedeniyle destek eğitim odası açılamayan okullarda, fiziki şartlar nedeniyle açılamayan okullarda ilçe milli eğitim müdürlüklerinin onayı doğrultusunda, onayı doğrultusunda fen laboratuvarları, resim atölyeleri, müzik odaları ve benzeri uygun alanlar destek eğitim odası olarak kullanılabilir. Öğrencinin destek eğitim odasında alacağı haftalık ders saati, haftalık toplam ders saatinin yüzde kırkını aşmayacak şekilde planlanır. Örneğin haftalık ders saati otuz ise otuzun yüzde kırkı on iki yapar. En fazla on iki saat destek eğitimi alabilir bu öğrenci demektir. Aynı seviyede olan öğrencilerle birebir eğitimin yanında en fazla üç öğrencinin bir arada eğitim alacağı grup eğitimi yapılabilmesi için de karar verilebilir.
Geldik evde eğitime. Şimdi evde eğitim, evde eğitimden en az dört ay süreyle, bakın burası önemli, en az dört ay süreyle örgün eğitim kurumundan doğrudan yararlanamayacak durumda olduğunu sağlık raporu ile belgelendiren özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler bu hizmetten yararlanır. En az dört ay süreyle okula devam edemeyecekler. Evde eğitim hizmetinin yararlanması için bireyin velisi tarafından öğrencinin kayıtlı olduğu okulun bulunduğu bölgeye hizmet veren RAM'a belgelerle müracaat etmesi gerekiyor. Yani veli okula müracaat etmiyor. Direkt RAM'a, okulun bağlı bulunduğu RAM'a müracaat ediyor. Peki hangi evraklarla müracaat ediyor? üç evrağımız var. Sağlık raporu, dilekçe, öğrenci belgesi. Sağlık raporu, bireyin en az dört ay süreyle örgün eğitim kurumundan doğrudan yararlanması mümkün olmadığı ya da yararlanması halinde olumsuz sonuçlar doğuracağını belirten bir sağlık raporu gerekiyor. Daha sonra velinin dilekçesi, başvuru dilekçesi, sonra okuldan alacağı ya da E-Devlet'te indireceği öğrenci belgesiyle beraber RAM'a gidip veli birebir başvuru yapması gerekiyor. Bireyin ihtiyacı ve eğitim ortamına ilişkin şartlar dikkate alınarak ve haftalık ders saat sayısı on saatten az olmamak üzere planlama yapılır evde eğitim için. Sağlık problemi nedeniyle en az on iki hafta süreyle örgün eğitim kurumlarında yararlanamayacağı ya da yararlanması durumunda sağlık açısından risk oluşturacağı en az birisi ilgili daldan olmak üzere üç tane uzman doktor tarafından raporun düzenlenmiş olması gerekiyor. Evde eğitim ve destek eğitimle ilgili tüm ayrıntılarımız bu kadar.